Merhaba. Gençlik ve bilhassa yaşadığı inanç krizi, ahlak krizi, bunlar hepimizi endişelendirmeye devam ediyor. Ve e, Enes'in o hepimizin yüreğini yakan vefatı sonrasında gençlerimizin bu durumunun herkesin, her ilgilinin, her ailenin, her cemaatin e, birinci gündem meselesi olması gerekiyor. Çünkü gençler e, hakikaten e, birçok noktadan, birçok sebeple çok derin krizlere e, sürüklenmiş durumdalar. Bunalımda olan çok gencimiz var ve onların bu e, sıkıntıdan, bu krizden çıkarılmaları, kurtarılmaları ve hayata bağlanmaları, kendilerine yüksek idealler, hedefler e, tespit ederek e, bu dünya hayatını veriliş maksadına uygun şekilde kullanabilmelerini sağlayacak. E, bunu e, yönelik gayretler, çalışmalar e, her şeyin üzerinde bir e, önem kazanmış durumda. Şimdi gençlik deyince Üstad'ın çok önce, yıllar önce Eşref Edip'e vermiş olduğu bir mülakat var. Orada geçen bir cümleyi hatırlayalım. Diyor ki, karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Şimdi bu e, ifade aslında e, meseleyi özetliyor. Ahir zaman dediğimiz bir e, zaman dilimindeyiz. Dünyanın sonuna doğru gidiyoruz hızla ve ahir zamanın dehşetli fitneleri, zorlukları, sıkıntıları, engelleri, tuzakları hepimiz gibi gençlerimizi de e, çok ciddi şekilde zorluyor. Onun için gençlerin e, iman takviyesine çok çok şiddetle ihtiyacı var. Birçok şey buna bağlı. Hayata bağlanmaları, tutunmaları, bu tuzaklardan kendilerini muhafaza etmeleri ve dediğimiz gibi yüksek ideallerle yollarına devam edip ömür sermayesini en verimli şekilde kullanabilmeleri, değerlendirmeleri hep bu esastaki temel hakikate bağlı.
Şimdi inanç krizi e, hakikaten çok gencimizi yaşadığımız süreçte e, çok zorluyor. Daha evvel de bahsetmiştik. Bir e, cuma vaazında hoca mescidi olan bir okulda talebelerin yarısının inancını kaybettiği noktasında kendisine ulaşan bir bilgiyi aktarmış idi. E, inancını kaybetmiş olmanın ötesinde dinle, inançla, bu değerlerle alay eden bir e, noktada oldu, olduğunu da ifade etmişti bu gençlerin. Bu çok vahim ve düşündürücü bir e, bilgi ve e, gençliğimizin nasıl bir manevi buhranla e, karşı karşıya olduğunu gösteren bir başka örnek. Üstadın e, önde gelen talebelerinden Zübeyir Gündüzalp'in Afyon Mahkemesi'ndeki müdafasında e, şöyle bir çarpıcı cümlesi var. Teessür ve ızdırap karşısında kalpten bir parça kopsaydı eğer, bir genç dinsiz olmuş haberi karşısında o kalbin atom zerratı adedince paramparça olması gerekirdi. Bu kadar önemli, bu kadar e, çok çarpıcı bir hakikat ve hepimizi çok derin düşündürmesi ve çare arayışına sevk etmesi gereken bir tespit. Şimdi gençler niçin inanç krizine sürüklendiler? Özellikle bu dönemde bunun çok iyi tahlil edilmesi lazım. Bir taraftan daha evvel de işlemeye çalıştığımız üzere dindar nesil yetiştirmeyi hedeflediğini söyleyen bir iktidar var ama gelinen nokta böyle bir hazin tabloyu karşımıza çıkarıyor. Camilerde yapılan vaazlar dışarıdaki gençlere ulaşamıyor ki o vaazların gençlerin taleplerine, beklentilerine ne ölçüde cevap verdiği de ayrı bir konu. Yani eski usullerle, eski metotlarla, eski üsluplarla, eski bilgilerle, eski ifade tarzlarıyla bugünün gençliğine ulaşabilmek mümkün değil. Ve gençlerin kafasındaki sorular ki Enes bunları ifade etmiş idi ve kaldığı mekanlarda, Risale-i Nur okunan yerlerde bu sualleri sorduğu zaman tatminkar cevaplar alamadığını söylemişti. Ve bu özellikle bu konulara duyarlı olan, duyarlı olması gereken Risale-i Nur camiası içerisindeki insanları bilhassa irkiltmesi gereken ve çok çok e, derin düşüncelere sevk etmesi gereken bir e, hadise. Çünkü Risale-i Nur'da inanıyoruz ki ve biliyoruz ki Enes'in kafasındaki sualler en tatminkar cevaplarını bulmuş. Nitekim bu cevapları buldukları için birçok insan, milyonlarca insan Risale-i Nur okumuş ve onunla hem dünyasını kurtarmış hem ebedi hayatını kurtarmış, imanını kurtarmış. Ama Enes'e niye bu ulaşmamış? Demek ki ona ulaşabileceği bir üslupla, bir anlatım tarzıyla intikal ettirilememiş. Şimdi benzer durumda daha başka birçok genç e, muhtemelen vardır. O zaman e, onların da Enes'in durumuna düşmemesi için e, özellikle Risale-i Nur hizmeti veren insanların bir seferberlik içerisine girmeleri, gençlerle iletişimde e, var olan bir takım problemleri, engelleri e, masaya yatırıp bir an evvel izalesi çarelerini bulmaları gerekiyor. Ve bugünün gençliği e, maalesef e, birçok e, tuzakla, farklı tuzaklarla karşı karşıya ve e, sosyal medya, internet, değişik alanlardan, değişik kanallardan gelen bombardımanlar gençlerin dikkatlerini dağıtıyor, anlama kabiliyetlerini köreltiyor, düşünme kabiliyetlerini köreltiyor ve e, bunun neticesi de maalesef Enes örneğinde gördüğümüz üzere bunalım oluyor. Tabii maddi sebepler de var. Bunlar üst üste geldiği zaman da e, çok e, trajik sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Şimdi dedik ki e, dindar nesil yetiştirme hedefini dilinden düşürmeyen bir iktidarın döneminde gençlerin azımsanmayacak bir kısmının manevi krizlere sürüklenmiş olması nasıl izah edilebilir? İşte burada bir, dinin takdiminde problem var. Din doğru metotlarla, doğru üsluplarla anlatılamıyor. Ve bugünün şartlarını, bugünün e, problemlerini ve gençlerin beklentilerini dikkate almayan bir din anlatımı söz konusu ki e, o e, yapılan, yapılmaya çalışılan şeyler gençlerin dünyasında makes bulmuyor. İkinci olarak, o da çok önemli ve kritik bir boyutu işin, e, bu dini kullanarak siyaset yapanların yaptığı hukuksuzluklar, yolsuzluklar, yanlışlar, dinin prensiplerine de uymayan, tamamen aykırı olan uygulamalar maalesef büyük bir ekseriyette, özellikle de bunların çoğu dine zaten e, uzak muhitlerde yetişen, dini bilmeyen insanlar, onların dinden tamamen soğumasına sebebiyet veriyor.
Çünkü kendisini dindar olarak lanse eden, o şekilde takdim eden insanların yaptığı yanlışlar o diğerlerinin nazarında dine fatura ediliyor. Ve din bunun sorumlusuymuş gibi yorumlanıyor. Bu çok yanlış ama buna sebebiyet verenlerin yanlışı çok daha büyük. Onun için üstadın din adına siyaset noktasında, bunun yanlış olduğu noktasında yapmış olduğu ikazların isabeti bu yapılan e, uygulamalarla, onların ortaya çıkardığı neticeyle çok daha net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sadece dine uzak, dine mesafeli ve dini bilmeyen çevrelerle sınırlı değil işin enteresan tarafı bu. Dindar ailelerin çocukları da benzer e, krizlerle karşı karşıya. İşte Enes, nur talebesi bir ailenin, nur talebesi bir babanın evladı. Ve baba diyor ki onu intihara götüren sebep e, kaldığı yer değil, e, etkilendiği o inançtan uzak arkadaşlarının telkinleri. Ama işte zamanında bunun fark edilemeyişi ve e, çare bulunamayışı maalesef böyle bir acı neticeyi getirmiş. İlaveten bu yaşadığımız süreçte on beş yirmi Temmuz sürecinde birçok dindar ailenin evleri basılarak anneler babalar karga tulumba içeri götürüldü ve çocukların dünyasında çok büyük travmalar meydana geldi. Şimdi dindar ailelerin çocukları da bu yaşadıklarını yorumlarken buna bir anlam veremediler ve yapılanların sorgulaması neticesinde kendi dünyalarında dini sorgulama boyutuna işi götürdüler ki bu noktada bize ulaşan mesajları, annelerin, babaların feryatlarını zaman zaman yayınlarımıza da yansıtmaya çalıştık. Ve bu da işin bir başka ciheti, dindar ailelerin çocukları da gene aynı inanç krizlerine e, sürüklenme tehlikesiyle karşı karşıya ve bunların da sayısı görünen o ki azımsanmayacak miktarda. Onun için e, bütün e, bu konulara kafa yoran, bu konuların e, ızdırabını yaşayan, çeken insanların, cemaatlerin, hizmet gruplarının, hizmet erbabının bu meseleleri e, gündemlerinin ilk sırasına koyup e, çare aramaları lazım. Manevi onarım seferberliği için el birliği yapmaları lazım. İman ve ahlak noktasında yaşanan tahribatın, erozyonun e, çaresini bulmak için, bu gidişatı durdurmak için ve gençlerimizin imanlarını kaybetmelerini e, netice veren bu süreci tersine çevirebilmek için ellerinden gelen bütün gayreti göstermeleri lazım. Hepimizin bu gayreti göstermemiz lazım. Bu bir e, e, hayat memat meselesidir. Çok kritik, son derece önemli bir konudur ve siyaset, işte siyasi polemikler, işte tarafkirlikler, karşıtlıklar filan bunların çok çok ötesinde ve üzerinde bir konudur. Hele hele iman kurtarma e, davasının her şeyin önünde geldiğini e, öğrenen Risale-i Nur'dan Nur talebelerinin hangi gruba mensup olursa olsun e, bu konulara birinci önceliği vermesi ve kesinlikle siyaset konularını, siyasi ihtilafları öne çıkararak, öne çıkarmaya devam ederek bu konuları ıskalamama gibi bir sorumlulukları var. Ve her bir genç bu manada kurtarılmayı bekleyen tuzaklardan, tuzaklara düşmemesi noktasında çok azami gayret sarf edilmesi gereken ve tuzağa düşmüş olanları da tuzaktan çıkarma noktasında çok çok uğraşılması gereken, şefkatle o gençlere muhatap olarak onları bu düştükleri badirelerden çıkarmayı hedefleyen bir manevi seferberlik, bir manevi tamir, onarım kampanyası. Hepimizin bunda e, güç birliği yapmamız lazım. Bunun için birbirimize yardımcı olmamız lazım. Siyasi ihtilafları, anlaşmaları, polemikleri bir kenara bırakıp e, gençliğimizi kurtarma ve üstadın ifade ettiği manada karşımızdaki manevi yangından ne kadar gencimizi kurtarabilirsek e, o bizim için bir kazançtır hassasiyetiyle e, bu seferberliğe hep birlikte kuvvet vermemiz lazım. Bu e, hakikaten e, her şeyin üzerinde, her şeyin e, önünde olan bir konudur. Bunu mutlaka e, ciddi şekilde düşünelim ve e, hep birlikte çarelerini e, bulmaya çalışalım. Evet, bugün de bunları ifade etmiş olduk bu yayınımızda. Yorumlarınızı, sorularınızı, katkılarınızı, görüşlerinizi alttaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda buluşmak dileğiyle.